Hayırlara vesile olması dileğiyle.
Üreten, yarışan Ordu sloganıyla hem ordumuza on dokuz ilçemize ve tabii ki
Düşerse bu birlik beraberlik boyutunda bize
Mehmet'im, Mehmet'im, Sayın Bakanım helal olsun. Mizah geçmişler, vallahi ben demedim.
izleyicilerimize yönetecekleri hem sorular hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza, valimize ve bütün protokolümüze, siz saygıdeğer hemşehrilerimize teşekkür ediyor, şükranlarımızı arz ediyoruz.
Şu dağınıklığımızı birlik, birlik haline getirelim. dört yüz tane dernek var arkadaşlar. dört yüz dernek e, biraz fazla gibi. Daha bunu daraltarak daha güçlü, daha konsantre, güçlü bir yapı oluşturalım. Biz burada üçüncü nüfusuz. Ve çok kıymetli bir il başkanımız var, milletvekillerimiz var. Cumhurbaşkanımız Ordu'yu çok seviyor. Ben doksan dört yılından beri burada sizlerle beraber hizmet ettim. Sultanbeyli'nin doğalgazı dahil olmak üzere bütün çalışmalarını o zamanlar başlattık. Yani burayı hava kirliliğinden kurtardık. Ağaç kömüründen kurtardık. Yani burası çok yaşanılır bir yer değil. Önce İSKİ diye İSKİ'nin başına geçtik. Çok kısa bir süre sonra İPRAŞ'a. Dolayısıyla burada şehirciliğin ne olduğunu herkese gösterdik. Çöp patlıyordu. Hava kirliliği malum. Su yoktu. Su istasyonları vardı arkadaşlar. Su, benzin istasyonu gibi su istasyonu vardı. Götürüyordunuz bidonlarınızı, su dolduruluyordu. Evinize su götürüyordunuz. Köy, köy hayatı gibi. Köy hayatı bile değil. Dolayısıyla o dönemden bugünlere geldik. Bizim şu anda yer sıkıntımız yok. Eskiden Ordu'da yer var mı deniyordu. Şu anda bizim yerimiz var. İkinci organize sanayimiz hazır halde. Ve en son düzeltmeleri yapıyoruz şu anda bizim makinalarla ve aynı zamanda ihaleye çıkmak üzere. Şehir hastanemiz bitmek üzere. Artık bizim hiçbir sorunumuz yok. Havaalanımız var. Yani İstanbul'da bir uçtan bir uca biz buraya bir saatte geldik sabahleyin. Bir saatte geldik. on beş dakikada üzerine koyarsan Ordu'ya gidiyorsunuz uçakla. on beş dakika sonra. O bakımdan yani bir semt kadar yakın ama gönüllerini size açan hemşehrilerimiz var. Peynircilerimiz var, sanayicilerimiz var, sıhhi tesisat yapanlar var. Gelin Ordu'da birlikte iş yapalım. Artık her şeyimiz var. O bakımdan şimdi Rusya-Ukrayna savaşı bittikten sonra bizim orası lojistik merkezi olacak arkadaşlar.
Yani Ukrayna'nın, Rusya'nın kalkışma, kalkınması bizden olacak. Bizim limanlarımızdan olacak. Ordu bir huzur kenti haline geldi. Çok güzel bir kardeşlik duygumuz var. Eski tartışmalar kalktı. Eski gerilim kalktı. Gelin hep beraber çalışmalarımızı yapalım ve güzel bir şehir yaptık. Şimdi içini dolduralım zenginlikle. Belediyecilik hem zor hem kolay. Biz zaten belediyeciliğin altyapılarını yapıyoruz. Yol su konusu inşallah kalmıyor. Geri kalan şeyimiz ekonomik olarak büyümemiz.